Kur'ân'dan Damlalar, RİBA nedir? Riba, faiz aynı kelime midir? Riba kelimesini hep faiz diyebiliriz. Faiz kelimesini de bankada paranın getirisi olarak değerlendiririz. Oysa Arapçada hem faiz hem de riba kelimeleri vardır. Her iki kelimeyi de araştırdığımızda görüyoruz ki her iki kelime de kendi içinde farklı anlamlar taşıyor. Arapçada faiz kelimesinin yerine istismar kelimesi kullanılır. İstismar kelimesinin kökeni de semere kelimesidir. Sömürmek, semirmek kelimesi de buradan gelir. İşte Arapçada faiz kelimesinin yerine aslına uygun olan istismar, semirmek, sömürmek ya da paranın getirisi kelimeleri kullanılabilir. Riba kelimesini incelersek, riba kelimesinin Rab kelimesiyle bir ilişkisi olabilir mi? Riba ve Rab kelimeleri aynı kökten geliyor olabilir mi? Rab, riba. Rab kelimesi ile riba kelimesinin yazılımlarını incelersek, R, B harfleriyle yazıldığını görüyoruz. Riba kelimesinin sonunda hemzeli elif harfinin olduğunu görüyoruz. Riba kelimesinin geldiği kökeni incelediğimizde görüyoruz ki, riba, rib, ribat, rubbi, rubbuyin, Rab, Rabbani, Rabbaniyun, rabıta aynı kökten gelen kelimeler. Ribayı anlamamız için Rab kelimesini incelemeliyiz. Rab, vücutlandıran, şekillendiren, biçimlendiren, vücudun sahibi gibi anlamlara gelir. Kişinin vücudunu şekillendiren, yani kişiyi vücutlandıran ve her an vücutta işleyişle kendini gösteren, vücudu tutan Allah'ın kişideki adı Rab'dır. Şöyle düşünelim. Bir tohumdan ağacın ortaya çıkışı ve ağacın şekillenmesi ve ağacın işleyişi Rab tecellisidir. İşte bir bebeğin vücutlanması, şekillenmesi, vücudun her an işleyişi Rab boyutudur.
Rab kelimesi de buradan gelir. İşte rabıta her varlığın birbiriyle olan bağıdır. Bu bağda Allah hakikatidir. İşte rabıta şuurunda yaşamak, öncelikle kendi vücudumuzdaki Rabbe bağlanmak ve Rabbül Alemin olan, yani tüm vücutların sahibi olan Allah'a bağlı olduğumuzun şuurunda yaşamaktır. Her varlığın vücudunu tutan ve vücutlandıran ve vücutları şekillendiren ve vücutlarda her an tecelli eden Rab'dır. Ve her varlığın birbirine bağlılığı rabıtadır. Riba da vücutlardaki Rabbi görememek ve varlığın birbiriyle olan bağını anlayamamaktan gelen şahsileşmek, ego haline düşmek ve kendi çıkarları, menfaatleri için varlığa yaklaşmak demektir. Riba bakışında olan kişi, ben benim, sen sensin zannındadır. Yani benim vücudum bana ait, senin vücudun sana ait diye bakmaktadır. Yani vücutları tutan Rab şuurundan kopmaktır. Rab, her vücudu tutan, her vücudu şekillendiren Allah'ın o varlıktaki adıdır. Rabıta, bağlılık, bağlanmak, bütünlük, birleşmek, her vücudu ve cümle vücudu tutan bağı anlamaktır. Ribat, bağlılık, ip, bağlı olduğu yolda ilerlemek, sağlam yapı. Riba, bağlanmamak. İşte riba, her varlığı tutan bağı anlamamak, Rab şuurundan uzak olmaktır. Yani riba, seni de onu da bağlayanın bağından, şuurundan uzaklaşmaktır. Bakara Suresi 276. Bismillahirrahmanirrahim. Yemhakullahu riba ve yurbis sadakat. Vallahu la yuhibbu kulle keffarin esim. Sadakallahul azim. Meali, şahsi menfaat peşinde olanlar Allah'ı anlamada başarısız olurlar. Dosdoğru hareket edenler ise başarılı olurlar. Fenalarda olup hakikatleri görmemezlikten gelip örtenlerde Allah sevgisi yoktur.
İşte bir kişiye kendi şahsi menfaati için gitmek, kendi çıkarı için yaklaşmak, kendine menfaat edinmek için olan her türlü yaklaşım ribadır. Eğer bizler karşımızdaki kişinin de vücudunu tutanın Rab olduğunu anlarsak ve tüm vücutları tutanın da Allah olduğunu anlarsak, kişilere olan yaklaşımımız Allah rızası için olur. Asla kendi çıkarımız için olamaz. İşte riba, Rab şuurundan kopmaktır. Rab şuurundan kopan kişi, ben benim, sen sensin yaklaşımı içinde olur. Beni de senin de tutan Allah'tır şuurunda olmaz. Ben benim sensin zihniyetinde olan kişi, her varlığı ayrı olarak görür, varlığı eşya boyutunda görür, tüm varlığı tutanı Allah'ı idrak etmekten uzaktır. Böyle olunca kişi, kişilere, varlığa öncelikle hep şahsi menfaatleri için yaklaşır ve kişileri, varlığı kullanır. Kişilerin ve varlığın kişisel haklarını zedeler. İşte riba, şahsi menfaat peşinde olmaktır. Çıkar için yaklaşmaktır, kullanmak için yaklaşmaktır. Her vücudu tutan Rab'dır. Her vücudu tutan Rabb'ı görememek ise ribadır. Ribaya düşen kişi artık varlığın dış boyutunda kalır ve o varlıktan kendi şahsi çıkarına uygun olarak ona yaklaşır. Bir kişiye kendi şahsi çıkarı için gitmek ribadır. Kişi bir arkadaşına onun derdi için değil, kendi çıkarı için gitmesi ribadır. Hadi arkadaşıma gideyim, bir çayını içeyim niyetiyle arkadaşına gitmek ribadır. Ama arkadaşına giderken onun derdi için gitmek ve giderken de elinde bir hediye ile ona gitmek ise insanlıktır. İşte kişileri her türlü cihetten kullanmak niyeti ribadır. Bir siyasetçinin halktan oyunu istemek, halk için, devlet için değil de kendi şahsi çıkarı içinse bu bile ribadır. Çünkü ribada kişi cümle vücutları tutan Allah şuurundan uzaktır.
Eğer kişi her vücudu tutan, her vücudu olan Rab'dır şuurunda olsa, hiçbir varlığa zerre kadar zarar için, şahsi menfaat için yaklaşamaz. Yani sureti değil, sireti idrak edebilse, varlığa zarar için yaklaşamaz. İşte riba, Rab şuurundan uzak olmaktır.